Düz bir yolda, evet düz bir yolda K noktasından 2 metre bölü saniyelik sabit hızla geçen robot L noktasına kadar yürümüş ve burada 5 saniye durduktan sonra geri dönerek 2 metre bölü saniyelik sabit hızla M noktasına gelmiş olsa böyle bir robotun konum zaman ve hız zaman grafiğini çizelim. Arkadaşlar K noktası da bir robotumuz var. Robotu şöyle adam gibi çizelim. Diyor ki 2 metre bölü saniyelik hızla L'ye geliyormuş. Sabit hız değil mi bu? Bak bakalım. Önemli bir soruya benziyor. Ben burası 10 metre, burası da 10 metre ise 20 metrelik yolu kaç saniyede alacağım? 20 eşittir, şuraya yazayım. 20 eşittir 2 çarpı T1'den T1 eşittir, yani şöyle yaptım. X eşittir V çarpı T yazdım. Oradan 10 saniye. Yani bu adam K'dan L'ye gelinceye kadar 10 saniye geçiyormuş ve hızımız da 2'ymiş. Pozitif yönde gittiğim için ne yapıyorum? T'nin üzerine çiziyorum. Sonra diyor ki bana burada 5 saniye durduktan sonra robot da yoruluyor bakın. 5 saniye durmuş. Ne demek bu? Burası 15 olmuş. Hızımız sıfırmış. 5 saniye durmuş. Evet. Daha sonra diyor ki bana 2 metre bölü saniyelik hızla M noktasına geliyor. Ya bu robot bunu dinlendikten sonra M'ye geliyormuş. O zaman x eşittir V çarpı T2 dersem burası 30 metre eşittir 2 çarpı T2'den T2 de 15 saniyede oraya ulaşıyormuş. Fakat bu sefer ters yönde gidiyor, görüyor musunuz? Öyleyse ne yapacağım? Aşağıda bir yer çizeceğim. Ve 15 saniye, yani burası 30 saniye gelecek. Burası da eksi 2 metre bölü saniye olacaktır. O zaman benim hız zaman grafiğimi burada rahatlıkla çizdim. Şimdi gelelim konum zaman grafiğine. Takip et beni. Şimdi bir kere burası sıfır noktası. Ben de buraya sıfır noktası diyorum. Peki burası 20 metre, doğru mu? Pozitif yönde 20 metre gitmiş. Pozitif yönde 20 metre gitsin ve 10. saniyede artı 20'deymiş. Çok mantıklı değil mi? Peki şu arada ne yapmış bu arada? Bu adam durmuş, hızı yok. Orada hareketsiz kalsın. Gördün mü?
Orada hareketsiz kaldı. Hep 20. metrede durdu 5 saniye boyunca. Peki burada ne yapmış? 15 çarpı 2'den eksi 30 metre, doğru mu? Şimdi bu arkadaş artı 20'den eksi 10'a gelirse ters tarafa doğru ne olmuş olur? Eksi 30 metre yer değiştirmiş olur. O zaman burası da 30 saniye. Burası çok önemliydi.